Selamlar herkese. Galatasaray kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde Beşiktaş'ta oynuyoruz. Deplasmanda oynuyoruz. İlk maçı biliyorsunuz 1-0 kazanmıştık ve tarihler 19 Nisan 2028'i gösteriyor ve hemen yarı final maçının ikinci turuna geçelim. Bu arada biliyorsunuz yarı finale çıktık. Şampiyonlar Ligi'nde çok mutluyuz. Bir önceki bölümde Paris Saint Germain'le oynamıştık. O konuda mutluyuz. Türkiye Kupası falan bizim için tabii ki önemli ama Şampiyonlar Ligi apayrı bir seviye. Şu Samet Gürbüz'ü de şu Abdullah yerine Samet Gürbüz'ü alayım. Belki ikinci yarı 3 aylık sakatlığının sonunda belki bu arkadaşı da oynatırım. Maç kondisyonunun yerine gelmesi açısından bir son 10-15 dakika tabii ki maçın gidişatına göre. Ve hemen Beşiktaş maçına geçelim. İlk maçı 1-0 kazanmıştık. İddialı bir şekilde favori olmamızın bir sebebi var diyelim ve takım konuşmasını sonlandıralım. Çocuklar pek umursamadı ama şuradan azimli oynayın diyerek ikinci maça başlayalım. <clears throat> Romario Baro geçti orta sahayı. Stengs. Stengs vurdu dışarıda. Evet, oyuncumuz sarı kart görmüş. Hemen kendisine bir sakinleştirici iğnesini verelim. Lasa. Bakayoko'ya döndü Gomez. Tekrar Bakayoko. Döndü geriye Alp. Stengs. Mau. Mau kaçırdı. Korner. Korneri kullanan oyuncu Stengs. Aymerik ön direkte vurdu. Sanırım kaleciye faul var. Evet, şu anki şu zamana kadarki oyunu beğendiğimizi söyleyelim. Şu atak geçtikten sonra çocuklara oyunu beğendiğimizi söyleyelim. Övelim çocukları. Biraz daha moralleri yerine gelsin. Baro hızlı geçti. Baro Stengs. Baro vurdu yandan out. Oyuncuları öv. <clears throat> Yani hata götürmeyecek maçlardan bir tanesi daha. Çünkü ilk maçı 1-0 kazanmıştık. Yani adamlar atarsa direkt uzuyor. Hiç riske atmaya gerek yok. Bir değişiklik yapacağım. Şu Aymerik kondisyonu çok düştü. Bir sakatlık durumu gelmeden ikinci yarının başlarında hemen bu arkadaşları değiştireceğim. Takım konuşmasını agresif bir şekilde performansını beğenmediğimizi belirterek başlayabiliriz. Şuradan evet Aymerik çıkıyor beyler. Martinez giriyor. Bir önceki maç harikalar yaratmıştı.
Evet, sol kanada artık Alpilan yerine Samet Gürbüz'ü almanın vakti geldi. 3 aylık sakatlığın sonrasında bu arkadaş David Teixeira'da Calvin Stengs'ini alalım. Kanat oyuncusu rollerini verelim. Ve ikinci yarıya kanat oyuncularını değiştirerek başlamış oldum. <clears throat> Yürekli oynayın. Çok kısır geçti bu maç. Yani toplu oynama oranımız daha yüksek, kabul. Şutumuz daha yüksek, kabul. Pas oranımız daha yüksek, o da kabul ama en azından bir gol bulmalıydık. Yani deplasmanda bu işi bitirmeliydik. Çünkü tehlikeli. Her an bir golü yediğimiz takdirde maç uzatmaya gidecek. Bakayoko, Lasa. Lasa'nın pasında Mao iyi hareketlendi ama şutunda kaleci kolaylıkla topu kazandı. Evet, 1-0'ın rövanşında 0-0 bitirerek Türkiye Kupası'nda finale kaldık. Bakalım diğer maçın sonucu ne olmuş? 2-2 idi Fenerbahçe'nin maçı. Fenerbahçe Alanyaspor'a 2-0 yenildi ve Türkiye Kupası finalinde Alanyaspor'la eşleşeceğim. Bu bölümü burada kesiyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.